Merhabalar sevgili çocuklar. Hepiniz Sade Öğretmen Akademi kanalına hoş geldiniz. Herkese merhabalar diliyorum. Biliyorsunuz ki okullar açıldı. Birçok konu gördünüz. Bu konularla ilgili ne yapmamız gerekiyor? Bir değerlendirme yapmamız gerekiyor sevgili ikinci sınıflarım. O yüzden sizler için değerlendirme hazırladım. Bunları da nereye yükledim? Instagram Sade Öğretmen hesabına bunları yükledim. Sizler P D F olarak ne yapabilirsiniz sevgili çocuklar? Bu P D F'leri çıktı yapabilirsiniz. Önünüze bu şekilde alıp bu P D F'lerden yararlanıp bu şekilde soruları çözebilirsiniz. Aynı zamanda Telegram'da da bunlar mevcut. Sizler de Telegram'a ücretsiz girerek bunları ücretsiz şekilde indirebilirsiniz. Şimdi birazdan dersimiz başlıyor ama öncelikle size selam vermesini istediğim canım kadim dostum Scooby burada. Merhaba Scooby.
Merhaba sevgili çocuklar. Merhaba Sade öğretmenim. Hepinize merhaba diyorum. Kanala hemen abone oluyorum. Sade öğretmenim, beğen tuşuna basarak arkadaşların yoklamasını almak istiyorum. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bomba gibiyim. Hepinizi çok seviyorum. İyi dersler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Scooby. İlk soruyla başlıyoruz. Herkes önüne aldı P D F'sini, çalışma kağıdını. Başlayalım o zaman çocuklar. İlk soruda ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi tek hecelidir? Sizler için sadece iki seçenek verdim. Daha kolay çözmeniz için. A şıkkına bakalım mı beraber? Bakalım öğretmenim. Yeni kelimesi. Yeni kelimesi kaç heceli? Hadi heceleyelim. Yeni. Yeni. İki heceli. Bu şekilde de bulabilirsin. Ya da sadece ünlü harflerine bakarak da kaç heceli olduğunu bile, bilebilirsin. Ünlü harfler neydi? Se- beraber sayalım mı? Bence sayalım. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Bakalım burada E ve İ olduğu için yine iki heceli diyorum. İki heceliyi bulduk. Bize neyi soruyor? Tek heceliyi soruyor. Haydi diğer seçeneğe bakalım. Yay seçeneği. Yay sadece tek heceden oluşmuş bir sözcük. Tek de ünlüsü var. Demek ki seçeneğimiz ne olacak sevgili çocuklar? B seçeneği olacak. Tek heceli olan kelimeyi bulduk. Yayı işaretleyeceğiz sevgili çocuklar. Evet, yine bir hece sorusu. Hece sorusunda bize ne soruyor hep birlikte bakalım. Aşağıdaki kelimelerden hangisi yanlış hecelenmiştir? A. Adana, B. İzmir. Sevgili öğrencilerim, Adana'yı nasıl heceleriz? Hep birlikte heceleyelim. A, Da, Na. A, Da, Na. Doğru hecelenişi bu şekilde olmalı. İzmir nasıl hecelenir?
İzmir. Evet. Hangisi yanlış hecelenmiş o zaman? Tabii ki Adana'yı o yanlış hecelemiş. Biz doğru heceledik. Cevabımız ne olacaktı o zaman? Cevabımız A seçeneği, A şıkkı olacaktı sevgili çocuklar. Harika ilerliyoruz. Gelelim üçüncü soruya. Yönetmenim gönder gelsin. Gönder gelsin üçüncü soruyu. Hangisi diyor tek heceli değildir diyor Scooby.
Sade öğretmenim şimdi Adana dediniz de canım Adana kebap çekti. Keşke Adana kebap olsaydı da hep beraber yeseydik.
Keşke şöyle nam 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 yeseydik. Benim de karnım acıktı. Akşam olduğundan mı? Neyse ders bitsin de beraber bir Adana kebap yiyelim. Ne dersin Scooby? Bence çok güzel olur. Aşağıdaki kelimelerden hangisi tek heceli değildir diye soruyor bu sefer. Hadi bu sefer ünlü harflerine bakarak yapalım. Dert kelimesinde kaç tane ünlü harf var? Bir tane, o da ne? E. O zaman bu bir heceli. Tasaya bakalım. Tasada kaç tane ünlü harf var? A ve A iki tane olduğu için iki. Hangisi tek heceli değil o zaman sevgili çocuklar? Dert tek heceli, tasa ise iki heceli. Cevabımız ne olacak o zaman? İki heceli olan tasa kelimesi olacak. Tebrik ediyorum. Gelelim. Aa, şimdi nereye geçmiş? Türkçeden matematiğe geçmiş. Matematiği sevenler parmak kaldırsın. Harikasınız. Ben de çok seviyorum. Hadi o zaman şimdi yapalım. yetmiş dört sayısına altı eklersek birler basamağındaki sayı kaç olur? Önce sayımızı yazalım. yetmiş dört. Kaç ekleyeceğiz yetmiş dört sayısına? yetmiş dört sayısına altı ekleyeceğiz. Hadi ekleyelim. yetmiş dördün üstüne altı eklersek dört, altı daha on. Onun sıfırı elde var bir. Buraya verdim sekiz. Ya da direkt parmaklarımla sayarsam yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. altı eklersek cevabı seksen olur. Soru burada bitti mi? Nine. Bitmedi çocuklar. Devam ediyor. Bize birler basamağındaki sayıyı soruyor. seksen sayısının burası birler basamağı değil mi? Burası da onlar basamağı. Burası birler basamağı, burası onlar basamağı. Cevabımız ne olacak birler basamağını sorduğu için? sıfır olacak. Yani B şıkkı olacak. B şıkkı diyenler Sade öğretmeninden kap, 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 kap yıldızları diyorum ve yıldızı da sizlere gönderiyorum sevgili çocuklar. Gelsin beşinci sorumuz. Hep birlikte yapalım sevgili çocuklar. beşinci soruya bakıyoruz. altı birlik, yedi onluktan oluşan sayı. Hı, sizi şaşırtmaya çalışmış yönetmen. Bakalım şöyle nokta koyalım. Çocuklar, onluklar buraya yazılır, birlikler buraya yazılır. Değil mi Scooby?
Evet Sade öğretmenim, yönetmen bizi kandıramaz. İsterseniz ben size bu sorunun cevabını söyleyeyim. Bu sorunun cevabı çok kolay. Tabii ki de yüz olacak bu sorunun cevabı.
Ya Scooby yüzle ilgili hiçbir şey yok. altı birlik yedi onluk diyor. Bak şimdi iyi bak. Birliği buraya yazdım, altı birlik. Onluğu da buraya yazıyorum, yedi onluk. Sayımız kaç oldu? yetmiş altı. yedi onluk, altı birlik. altı birlik, yedi onluk. Doğru yere yazman gerekiyor. Cevabı yetmiş altı, yani B seçeneği bulanlar Sade öğretmeninden yıldızı kaptılar. Tebrik ediyorum. Kap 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 yıldızları diyorum. Harikasınız çocuklar. Gelsin yeni soru. Kaçıncı soru? Altıncı soru. Buraya kadar nasıl gidiyor yorumlara bir bakayım. Öğretmenim çok kolaydı diyen var. Ben bunu yaptım diyen var. Tebrik ediyorum. Buradan hepinize yıldızları gönderiyorum. Pırıl pırıl yıldızlar sizlerin olsun sevgili çocuklar. Bunlara ulaşmanız çok kolay. Instagram Sade Öğretmen'de ben bunları paylaşıyorum. Siz de lütfen çözün, çözün, gelin beraber kontrolünü yapalım. Harikasınız. Geldik yeni soruya. Bakalım yeni soruda bize ne söyleyecek? yirmi altı misketime on bir tane daha eklersem kaç misketim olur? Şöyle bir misket olduğunu düşün. Şöyle misketi varmış. Kaç tane varmış önce? yirmi altı tane. on bir eklersem ne olur? Artar mı? Azalır mı? Tabii ki de artar öğretmenim diyenleri tebrik ediyorum. Toplama işlemi. Hemen yapalım. Nereden başlıyoruz? Önce birler basamağını topluyoruz. Çünkü kural böyle. Buradan başlanmaz. Önce birler basamağını. altının üstüne bir eklersem yedi olur. ikinin üstüne bir eklersem üç olur. otuz yedi bulanlar, cevabı A şıkkı bulanlar Sade öğretmeninden neyi kaptılar? Yıldız, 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 yıldız. Harikasınız çocuklar. Cevabımız kaç olacak? otuz yedi olacak. Harikasınız. Geldik hangi soruya? Yedinci soruya. Yedinci soruda Ela var, Aras var. Bakalım soru bize ne soruyor? Hep birlikte yavaş yavaş okuyalım. Sizler yapıyor musunuz? Hadi önce soruyu dikkatli okuyun, sonra yapın. Harikasınız. Okul nasıl gidiyor? Okulda bir problem yok. Herkes ödevlerini yaptı. Süpersiniz çocuklar. Aferin size. Buradan okuyorum yorumlarınızı. Harika yorumlar geliyor. Ben bir taraftan tabii soruları çözdüğüm için çok yorumlara bakamıyorum. Siz yorum yazmaya devam edin. Ela kendisinde olan yirmi altı kalemin, yirmi altı tane kalemi varmış Ela'nın. on iki tanesini Aras'a verdi. Ela'nın kaç kalemi kaldı? Kaldı kelimesini gördüğün zaman aklına hangi işlem gelecek? Eksi, yani çıkarma. Eksiliyor, azalıyor. Birine bir şey verirsek elimizdeki sayı ne olur? Azalır çocuklar. Haydi çıkaralım. altıdan iki çıktı, dört.
ikiden bir çıktı bir. Sayımız on dört. bir onluk, dört birlik, on dört. on dört ne? Kalem. Süpersin. Yıldızı kaptın mı? Öğretmenim kaç tane yıldızım oldu diyenler var. Çok oldu, çok. Yıldızı kaptın. Cevap on dört olacak sevgili çocuklar. Ay bu şarj kablosu da nereden geldi yanıma? Şimdi nerede sorumuz? Şimdi sekizinci sorudayız. Hep beraber sekizinci soruya bakıyoruz. Bu sefer sınavda soru hayat bilgisinden geliyor. Hayat bilgisi bebek oyuncağı diyenleri görüyorum. Çak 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 yapıyorum şöyle. Nasıl yapayım çak yönetmenim, böyle yapayım. Çak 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 yapıyorum onlara. Aşağıdakilerden hangisi okul araç gereçlerinden değildir? Bizler ne yapıyoruz? Okulumuzda belli araç gereçler kullanıyoruz değil mi sevgili çocuklar? Okulda kullandığımız araç gereçler neler? Kitap, defter, silgi, bunlar bizim kalem kutumuzda, ders kitaplarımız, öyle değil mi? Tahta silgimiz, tahta kalemimiz, bunlar bizim hep okul araç gereçlerimizden. Cetvel var. Daha da bir sürü sayabiliriz. Hangisi, hangisi diyor okul araç gereçlerindendir? Şimdi çocuklar, Vilada bize neyimize yarıyor? Temizlik değil mi? O temizlik araç gerecimiz. Okul araç gereci dediği için cevabımız ne olacak sevgili çocuklar? Cevabımız A seçeneği olacak. Sizler de A'yı işaretlediyseniz Sade öğretmeninizden kap, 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 kap yıldızları diyorum. Geldik. Oo, dokuzuncu soruya gelmişiz. Yine matematik karşımda. Dikkatli yapalım. elli altı sayısının onlar basamağının basamak değeri. Öğretmenim hep karıştırıyorum diyenler hiç üzülmesin. elli altı sayısı. Burası birler basamağı. Burası birler basamağı olduğu için altı tane bir olduğu zaman ne yazıyoruz? altı yazıyoruz. Burası onlar basamağı. Onar onar beş parmak sayıyorsun. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Onlar basamağında onar onar sayıyoruz. Kaç tane? Burada kaç yazıyorsa o kadar. Bunun basamak değeri de elli. altının basamak değeri altı tane biri saydığımız zaman yine altı ettiği için altı. beşin basamak değeri beş tane onu saydığımız için elli. Cevabımız kaç olacak sevgili çocuklar? Cevabımız elli. Çünkü bize onlar basamağının basamak değerini soruyor. Onlar basamağının basamak değeri elli olacak. A seçeneği diyenler Sade öğretmeninden yıldızı kaptı. Huhu! Son sorumuza geldik. Dikkatli bir şekilde bakalım. Scooby nasıl gitti sorular? Yapabildin mi?
Tabii ki de yaptım Sade öğretmenim. Ben sizi dinleyince harika öğreniyorum. Zaten yönetmen bana buradan yorumları da okuyor. Arkadaşlar da da sizinle çok iyi anlıyorlarmış. Instagram Sade Öğretmen sayfasından bir sürü mesaj geliyor. Sizi çok seviyorlarmış. Biz de onları çok seviyoruz değil mi Sade öğretmenim?
Ben de bütün öğrencilerimi Türkiye'nin dört bir yanından, yurt dışından hepinizi çok seviyorum. Hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Lütfen Instagram'daki çekilişleri de takip edin. O kitapları hep size hediye olarak gönderiyorum sevgili çocuklar. Amacım sizleri daha iyi geliştirmek, daha iyi yerlere gelmenizi sağlamak. Evet, bakalım. üç onluk beş birlik sayısının altı eksiği kaçtır? üç onluk beş birlik sayısı, şöyle iki nokta koyayım. Birlik beş, onluk üç, otuz beş oldu. Bu sayının altı eksiğini soruyor. otuz beşten geriye altı parmak sayıyorum çocuklar. Kaç olur? otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, değil mi? otuz, yirmi dokuz. Bunu, e, onluk bozarak çıkarmayla da yapabiliriz. Öğrenenler için söylüyorum. beşten altı çıkmaz. Burası iki olur. Burası on beş olur. on beşten altı çıktı dokuz. ikiyi aşağı indirdim. yirmi dokuz. Cevabımız kaç olacak? yirmi dokuz olacak. Yani A seçeneği olacak. Bugünkü dersimizde beraber ne yaptık? Genel bir değerlendirme yaptık. Bence onda on yapanların hepsine, hepsine büyük bir alkış bence buradan. Teşekkür ediyorum hepinize. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Sade Öğretmen Akademi'de kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.